Çok kıymetli ilçe başkanım, belediye meclis üyesi adayı kardeşim Yunus Başkan, çok kıymetli dernek başkanlarım, e, sivil toplum kuruluşu örgütlerimizin çalışanları, çok değerli ablalarım, abilerim, kardeşlerim, hepinizi en kalbi sevgilerimle, muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi şöyle bakıyorum salona, bir meclis üyesi kardeşimin başvurusunu alıyoruz. Rumeli burada. Rumeli Dernek Başkanımız Mehmet Ali Vatansever abimiz, Afya Vefa Derneği Başkanımız Metin Şengöz abimiz, bin dört yüz elli üç Derneği'nin başkanı Recep Keskin kardeşimiz, Samsun Dernek Başkanımız, yöneticilerimiz. Şimdi şuna görüyorum, Rumeli burada. Çanakkale Biga Başkanı, özür dilerim, Balıkesir, Balıkesir, özür diliyorum. O Muzaffer Başkanımın suçu vallahi, heyecanı bana da geçti. <laughs> Vallahi ben böyle şey yapmam, özür diliyorum. Sayamadığım arkadaşlarımı, kusura bakmayın. Şimdi Rumeli burada, Karadeniz burada, Güneydoğu, Doğu, İç Anadolu, Ege, hepsi burada. Yani Zeytinburnu burada. Şimdi siyaset, ben hayatım boyunca böyle gördüm, böyle öğrendim.
Başkanım, Türk dünyası da burada.
Ha, en yok onun arkadaşı. Zeytinburnu, Zeytinburnu dediğimiz zaman zaten bütün faktörler anlaşılıyor. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Siyaset belirli ilkeler uğruna yapılır ve siyaset ilimin üstünde bir ilimdir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın da bir siyaseti vardır. Peygamberlerin de siyasetleri vardır. Dünyadaki nizamı ülkelerde sağlamak için yapılacak siyaseti gerçekleştirmek için uygulanacak politikaları da siyasi partiler yürütür. Herkesin bir ilkesi, bir görüşü, bir duruşu vardır ve olmalıdır. Mensup olduğunuz partinin içinde eğer bu ilkelerinizi uygulamayacağınızı, uygulayamayacağınızı anlıyorsanız ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi bir yanlışı gördüğünüz zaman elinizle, dilinizle düzeltemiyorsanız buğz edin. Şimdi biz elimizle düzeltemeyeceğimizi anladık. Dilimizle de düzeltemeyeceğimizi anladık. Buğz ederek de olmadı. Demek ki dedik bu limandan artık demir alma günü gelmiş. Demiri almıştık biz. Kendi köşemizde öyle sakin bir şekilde Zeytinburnumuzda yaşamaya devam ediyorduk. Daha sonra sağ olsunlar, öncelikle ilçe başkanı kardeşim Onur Dolar Bey, bütün çalışma arkadaşları, icra kurulu üyeleri, yönetim kurulu üyeleri, kadın kolları ve teşkilatı, gençlik kolları ve teşkilatı, mahalle teşkilatları hepsi bir mutabakatla Şahsımıza böyle bir teklif getirdiler. Dediler ki biz belediye başkan adayı olmanızı istiyoruz. Çünkü sizin Zeytinburnu'na olan sevginizi, saygınızı, hizmet etme aşkınızı biliyoruz. Bundan dolayı başkan adayımız olursanız mutlu olacağız. Bu teveccüh için öncelikle kendilerine çok teşekkür ediyorum. Gösterdikleri bu teveccüh sayesinde il başkanımız ve çalışma arkadaşları tarafından da onaylandık. Daha sonra çok kıymetli genel başkanımız Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan tarafından da ve çalışma arkadaşları tarafından da adaylığımız onaylandı. Geçen hafta da ilan edildi ve biz çalışmalarımıza başladık. Şimdi ilçe başkanım biraz bahsetti. Bizim için diyorlar ki şu kadar oy alır, şu kadar şunu yapamaz, bunu yapamaz. Bizim hiç kimse için böyle bir sözümüz olmaz. Hatta şöyle diyorlar, işte mensup olduğu diğer geçmişteki partiyi kaybettirmek için aday oldu. Vallahi de, billahi de, tallahi de biz kazandırmak için kazanmak istiyoruz. Hiç kimseye kaybettirme derdimiz yok. Biz Zeytinburnu'nun has evlatları olarak Zeytinburnu'lu insanların göremediği değeri göstermek için kazanmak istiyoruz. Onlara hizmet etmek için istiyoruz. Yoksa kimsenin kaybetmesiyle derdimiz yok. Biz kazandırmak için geliyoruz. Onun için ben bu gece burada gördüğüm manzaradan çok duygulandım. Allah hepinizden razı olsun. Şuna inanıyorum ki Zeytinburnu'muzun insanları Zeytinburnu'nun bu has evlatlarına sahip çıkacaktır. Biz destek istemiyoruz. Neden? İnsan ailesinden destek istemez. Mesela ben babama gidip demem anneme babama. Ya bana bu konuda destek ver. Bana sahip çıkın derim. Onun için ben de sizlere diyorum ki bu kardeşinize, bu evladınıza sahip çıkın. Allah. Siz sahip çıkarsanız inşallah biz de göreve geldiğimizde Zeytinburnu'na ve Zeytinburnu'lara terimizin son damlasına kadar, nefesimizin son hattesine kadar sahip çıkacağız. Zeytinburnu'muzu hep beraber güzelleştireceğiz. Önemli konularda hep beraber karar alacağız. Ben bilirim, benim kimseye ihtiyacım yok. Bizim böyle bir tavrımız olamaz. Olamaz. Biz hiçbir şey bilmeyiz. Biz istişarenin gücüne inanırız. İnsanların mutluluğuna, huzuruna inanırız ve bunu gerçekleştirmek için de elimizden geleni yaparız. Biz çalışacağız. Siz sahip çıkarsanız, Cenab-ı Allah nasip ederse biz bu seçimi kazanacağız. Şimdi küçümsüyorlar dedim ya, işte Partinin gücü var, hükümetin gücü var. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız o on beş Temmuz gecesi hain darbe kalkışma anında şöyle bir söz söyledi. Dedi ki ben milletten daha büyük bir güç bugüne kadar tanımadım. Doğru mu? Biz de milletin gücünden daha büyük bir güç tanımıyoruz. Onun için evet bizim o kadar imkanımız olmayabilir. Bizim o kadar şu anda oyumuz da olmayabilir. Ama otuz bir Mart gecesinde onlar görecekler ki Zeytinburnu has evlatlarına nasıl sahip çıkmış, hizmet etmesi için ona nasıl yetki vermiş bunu anlayacaklar. Bizim tek güvencimiz önce Cenab-ı Hak'tır, sonra da Zeytinburnulu hemşerilerimizdir. Ben sözlerimi tabii fazla uzatmayacağım. İnşallah böyle konuşmaları, böyle istişareleri daha çok yapacağız. Yunus Başkan kardeşime adaylık başvurusu hayırlı olsun diyorum. İnşallah meclis üyeliği hayırlı olsun diyorum. Ee, ilçe başkanıma, il başkanıma, genel başkanıma bu teveccühlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. İnşallah layık oluruz. Merhum Milli Görüş Hareketi'nin kurucusu Profesör Doktor Necmettin Erbakan'a layık bir belediye başkanı olarak inşallah hizmetlerimizi de yaparız diye dua ediyorum. Sizler de amin derseniz Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Rabbim yokluğunuzu göstermesin. Hepiniz başımızın tacısınız ve biz buramızdan konuşuruz. Onu da bilin. Bunlar böyle klişe sözler de değildir. Buramızdan gelen sözler bunlardır. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.